Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Rasyonel sayılardayız. Basit bir konu. Çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Euklidos tarafından bulunan rasyonel sayılar 1873 tarihinde George Cantor'un rasyonel sayıların doğal sayılarla birebir eşlenildiğini, yani sayılabilen sonsuzlukta olduğunu kanıtlamasıyla gelişimini sürdürdü ki burası çok güzel bir araştırma konusu. Sayı doğrusu üzerinde gösterilebilen rasyonel sayılar A ve B birer tam sayı olmak üzere B sıfırdan farklı A bölü B şeklinde yazılabilen sayılar olarak tanımlanır. Q harfi ile gösterilir. Q eşittir A bölü B ya da A virgül B element tam sayı B sıfırdan farklı. Niye Q ile Almanca Quotient kelimesinden gelir arkadaşlar. Tüm doğal sayılar ve tam sayılar paydalarına bir yazılabildiği için rasyonel sayı kabul edilir. Mesela 19, eksi 3 bölü 5, eksi 1, 0, kök 9 biliyorsunuz 3'e eşittir. 3 bir rasyonel sayıdır. Biz arkadaşlar 0 bölü 1 evet 0'a eşittir diyoruz ama 1 bölü 0 tanımsız olduğu için buna rasyonel sayı diyemiyoruz. Bunun kendisi sayı değil zaten. Şimdi rasyonel sayılarda 4 işlem: toplama, çıkarma işlem. Rasyonel sayılar arasında toplama ya da çıkarma işlemi yapabilmek için paydaların eşit olması gerekir. Paydaları eşitlenen kesirlerin payları arasında toplama ve çıkarma işlemi yapılır. Paydalardan biri ortak payda olarak yazılır. Yani A bölü B artı C bölü D ifadesi için paydaların B ve D'nin birbirine eşit olması lazım. B'yi D ile D'yi B ile çarparsanız paydadaki A'yı D ile C'yi B ile çarpıp toplayıp ya da çıkararak işlemi yapabilirsiniz. Mesela 3 bölü 4 ile 7 bölü 6 şöyle toplanır. 4'ü 3 ile 6'yı 2 ile genişletirseniz payda 12 olur. 3 kere 3 9, 7 kere 2 14. Üst tarafı topladığımız zaman 23 bölü 12 eşit olur. Paydaların ekok değerini alarak eşitlemek en kolaydır arkadaşlar. Yani illa burayı 6 ile burayı 4 ile 24'e götürmeye gerek yok. İkisinin de ekoku en küçük ortak katı en pratik işlem yapmanızı sağlar. Rasyonel sayıları çarpmak en kolaydır. Çünkü paylar çarpılır paya, paydalar çarpılır paydaya yazılır. A bölü B ile C bölü D'yi çarpmak çok kolay. A çarpı C bölü B çarpı D. Eksi 2 bölü 6 çarpı 1 bölü 3. Eksi 2 ile 1'i çarptın eksi 2, 6 ile 3'ü çarptın 18. Bu kadar. Bölme işlemi en güzeli bu. İki rasyonel sayıyı bölerken birinci sayıyı aynen yazıp ikinci sayıyı çarpmaya göre tersini alıp çarpıyoruz arkadaşlar. A bölü B'yi C bölü D ile böldüğümüz zaman A bölü B birinci aynen kalıyor. C bölü D'yi ters çeviriyoruz. D bölü C çarpıyoruz. AD bölü BC oluyor. Birinci aynen yaz, ikinciyi ters çevir, çarp. 3 bölü 8 bölü 2 bölü 7. Arkadaşlar 3 bölü 8 ile 2 bölü 7'nin tersi olan 7 bölü 2'yi çarpıyoruz. Bak 3 bölü 8 aynen yazıldı. 2 bölü 7 ters çevrildi, çarpıldı diyoruz. Şimdi örneklerle çok daha rahat anlaşılacak.
Güzel. Şimdi 3 bölü 8 artı 1 bölü 4. 1 bölü 4 2 bölü 8 demektir. Paydaları aynı yaptım. 3 bölü 8 ile 2 bölü 8'i topladım. 5 bölü 8. Bunu neye böl diyor? 20'ye böl. Biz ne dedik? Birinciyi aynen yaz. 5 bölü 8. 20'yi ters çevir. 1 bölü 20 yapalım arkadaşlar. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 4. Eşittir 1 bölü 4 kere 8 32. 1 bölü 32 olarak bulunmuş oldu. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi 12 bölü 5 eksi 1 bölü 2. 5, 2 payda eşitliyoruz. 2 çarpı 12 24 eksi 5 çarpı 1 5 bölü payda 10 artı dedik. Eksi 3 bölü 2, bunu da 5 ile genişlettiğimiz zaman o da eksi 15 bölü 10 olur. 24 eksi 5 19, 19'dan 15 çıktı. 4 bölü 10. Bölü 5 bölü 2 var payda da görüyorsunuz. Bunu ters çevirip çarpıyoruz 2 bölü 5 şeklinde. 4 çarpı 2 8, 10 çarpı 5 50, 8 bölü 50 en sade haliyle 4 bölü 25 olarak yazılır ve işlemin sonucu C şıkkında. Arkadaşlar rasyonel sayılarda çarpma ya da bölme işlemi yapılırken işlem uygulanmadan önce paylarla paydalar arasında sadeleştirme yaparsanız işlem kolaylaşır. Finalde yapmak zorunda kalmazsınız buradaki gibi. Eğer ki 6 bölü 1 çarpı 3 bölü 9'u 3'e böldüm, 3'e böldüm, 6'ya böldüm, 3'e böldüm, 3'e böldüm şeklinde 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 3'e dönüştürürseniz çözümü 1 bölü 6 bulmak çok daha kolay olur. Şimdi arkadaşlar bakın küçük bir özet yapalım. Rasyonel sayılar yoğundur. Yani iki rasyonel sayı arasında sonsuz çoklukta rasyonel sayı vardır. Çok güzel bir bilgi. Şimdi sayı doğrusu üzerinde alınan A ve B rasyonel sayılarını gördük. Hop bu burada, bu da burada. Şimdi bu A ve B rasyonel sayıların orta noktası A ile B'yi topla 2'ye bölersin. A artı B bölü 2. C1. Bu C1 sayısı da bir rasyonel sayı. C1 sayısıyla B'nin orta noktası da C1 artı B bölü 2'dir. Bu da C2 sayısı. Bu şekilde arkadaşlar işlemi devam ettirip sonsuz sayıda rasyonel sayı bulabilirsin. Rasyonel sayılar sayı doğrusu üzerinde yoğun diyebiliriz. Her yer rasyonel sayı. Her yer tam sayı değil ama mesela 1 şuradaysa bak 2 de burada. Rasyonel sayılar sayı doğrusunu tek başına dolduramıyorlar arkadaşlar. Neden? Şurada 1 var, şurada işte 1,5 var, şurada 1,6 var ama şurada bir yerde hop kök 3 var. Bu kök 3 olmazsa sayı doğrusu dolmuyor. Bir sayı doğrusu üzerinde bir köşesi başlangıç noktası, bir dik köşesi Bir noktası üzerinde olan ikizkenar dik üçgeni çiz. Pergelin ucunu başlangıç noktasına tuttur. Hipotenüs boyunca aç. Yani arkadaşlar size şunu demek istiyor. Şimdi şurası 0 noktası olsun. Şurası 1. Şurası da 1 noktası olsun. Burada bir ikizkenar üçgen var. Hipotenüs uzunluğu biliyorsunuz kök 2. Siz şu kök 2 uzunluğunu şöyle sayı doğrusu üzerine yerleştirirseniz bakın burada 1 artı kök 2 uzunluğuna geleceksiniz. Çünkü şu kök 2 uzunluğu tam da burada. Şu 1 artı kök 2'nin arkadaşlar rasyonel sayı karşılığı yok. Bunu da unutmayalım. Arkadaşlar 0 bölü a, a sıfırdan farklı olduğu zaman sonuç 0 eşit. Zaten bunu biliyorsunuz. A bölü 0 tanımsız. Payda 0 olamaz ama 0 bölü 0'ın belirsiz olduğunu limit konusunu işlerken çalışacağız. Tanımsızlık tanımlanmayan durum aslında belirsizlikle benziyor. Belirsizlik neye eşit olduğu belli değil. Öyle düşünün. Bir şeye eşit, tanımlanacak tam belirli olmayan durum diyelim biz ona. A bölü 0 eşittir x ise x çarpı 0 eşittir a ifadesinde x yerine yazılacak sayı 0 ile çarpılınca a sayısını vermeli. Ancak böyle bir sayı tanımlanmadığı için sayı bölü 0 tanımsız. 0 bölü 0 x'e eşit, 0 eşittir x çarpı 0. X yerine yazılabilecek birçok sayı var. Yani sayı tanımlı ancak hangisinin yazılacağı belirli değil. Belirsizliği öyle düşünün yani. X'e 1 de 2 de 3 de 5 de 10 da yazsanız değil mi? Bu eşitlik sağlanıyor gibi oluyor. O yüzden 0 bölü 0 ifadesine belirsiz diyelim. Şimdilik bunu böyle anlayalım. Kesir çeşitleri sadece bilgi olarak arkadaşlar işaretine bakma. Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir. İşaretine bakma. Payı paydasından büyük ya da pay, yani mutlak değerce de diyebiliriz aslında. Payı paydasından büyük ya da paydasına eşit olan kesirlere bileşik kesir. Mutlak değer anlatmadığımız için o tanımı vermedim. Tam sayılı kesir bir tam sayı ve bir basit kesirden oluşan kesir. Sabit kesir içerisinde bilinmeyen, bulundurmayan ve değeri değişmeyen kesir. 2x bölü 3x. X'ler gitti 2 bölü 3. 2 bölü 3, 4 bölü 6, 6 bölü 9. Sonuçta değeri değişmiyor. Sabit kesir çok fazla karşımıza çıkmasa da bunu da bilelim. Evet, şimdi ne dedik arkadaşlar? Aşağıda verilen kesir çeşitlerini türlerine göre inceleyip boş kutucuklara yerleştirelim. Bak tam sayılı kesir. Bak bir tam sayısı var. Tik. Tamam öyle düşün. Bak tam sayılı kesir var. Tik. Bak basit kesir. Tik. Ne dedik? Payı paydasından, bakın burada payı paydasından küçükse basit kesir. Bak burada payı paydasından küçük arkadaşlar. Bak paydadan daha büyük olduğu için buna bileşik kesir diyebiliriz. Tam sayılı kesirde dönüştürülebilirdi. Eksi 3 bölü 1 diye düşünelim. Bakın 3, yani bu da bileşik kesir olarak yazılabilir. Çünkü payı paydasından daha büyük arkadaşlar. Hocam ax artı b bölü cx artı d eğer bir sabit kesirse x'lerin oranıyla sabitlerin oranı birbirine eşit olur. Bunu unutmayın arkadaşlar. Eğer ki a bölü b kesri eksi 1 1 aralığındaysa a bölü b basit bir kesirdir. Eğer a bölü b eksi 1'den küçük eşit ya da 1'den büyük eşitse a bölü b kesrine bileşik kesir deriz ki bu önemlidir. Bir denemede bir yeni nesil soruda karşımıza çıkabilir.
A pozitif bir tam sayı. Çok güzel. A bölü 12 basit kesir. 7 bölü A bileşik kesir. Demek ki arkadaşlar bakın A sayısı 12'den küçük olmalı değil mi? 12 bölü 12 olsa 1 olur. Bu bile bir tam kesir. Peki basit kesir olduğuna göre A'nın 12'den küçük olduğunu söyledik. Ama 7 bölü A bileşik kesir olduğuna göre A demek 7'den büyük eşit. O zaman A'nın alabileceği değerler her ikisini de sağlayacağı için A'nın 12'den küçük olması, 7'nin de A'dan büyük eşit olması düşünülürse 1'den 6'ya, 1'den 7'ye kadar olan 7 sayıdır. Bunlar kolaydı arkadaşlar. Bizim burada bir tek bu soru olarak karşımıza çıkabilir ki işlem önceliğinden dolayı bazı soruları hatalı yapabiliyorsunuz. Soru 1. Parantezler ve ana kesir çizgileri işleme yön verir arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. O yüzden parantez her zaman önemli. Varsa üs alma işlemini yapacağız. Sonra çarpma bölme işlemini yapacağız. Ancak çarpma ile bölme arasında bir işlem önceliği olmadığını bileceğiz. Toplama ve çıkarma işlemini de yapacağız sırasıyla ama bunların arasında da işlem önceliği olmadığı için sırada olan hangisi ise önce onu yapacağız. Yani önce toplama sonra çıkarma varsa önce toplamayı sonra çıkarmayı, önce çarpma sonra bölme varsa önce çarpmayı sonra bölmeyi yapacağız. Bak önce parantez dedik. 3 bölü 2'nin karesi 9 bölü 4 eksi 1 bölü 8 bölü üs alma işlemi 6 üzeri eksi 2 1 bölü 6'nın karesi yani 1 bölü 36'dır arkadaşlar. İşte bu kadar. Şimdi şuradaki işlemi yapalım. Sonra çıkarma işlemini yapalım. 9 bölü 4 eksi 1 bölü 8'i aynen yaz. 1 bölü 36 ters çevrilip gelsin. 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 9. Bak 9 bölü 2'ye eşit oldu bu da. 9 bölü 2. Paydayı 2 ile genişlettiğim zaman 9 eksi 18 bölü 4 eşittir eksi 9 bölü 4 cevabına ulaştım. Aman diyeyim dikkat. Bak önce parantezin içini yapıyoruz. Burayı 2 ile burayı 5 ile çarpıp 2 eksi 5 bölü 10'un eksi 2. kuvveti çarpı 3 bölü 100'ün kübü 3'ün kübü bölü 100'ün kübü şeklinde yazabiliriz onu. Şimdi burası ne olmuş oldu arkadaşlar? Önce şurayı bir yapalım. Eksi 3 bölü 10. O da 1 bölü eksi 3 bölü 10'un karesi diye yazılabilir. Şu eksi ikinci kuvvetinden dolayı. Peki hocam biraz işlemleri küçült. Biraz daha toplayalım. 1 bölü eksi 3'ün karesi 9 bölü 100. Bu ters çevrilip yazıldığı zaman 100 bölü 9 çarpı 3'ün 3. kuvveti bölü 100'ün 3. kuvveti diyebiliriz. 100'den bir tanesi gitti, bir tane gitti, iki tane kaldı. 9 gitti, buradan 2 tane 3 gitti, 3 kaldı demektir. 3 bölü 100'ün karesi arkadaşlar 10.000 olur. Sorunun cevabı 3 bölü 10.000 yani Bolu şıkkına zaten saklanmış. Güzel. Şimdi geldik kilit sorulara arkadaşlar. 16 tane kilit sorumuz var. Ondan sonra nereye geçeceğiz? Ondalıklı sayılara geçeceğiz. Kilit sorularla beraber başlayalım.